Herkese merhaba. 1991 yılının son günlerinde Himalayaların buzlu zirvelerinde genç bir adam iz bırakmadan kayboldu. Ne bir çığ, ne bir ses, ne bir iz. Sadece kar, sis ve bilinmezlik. Ancak bu sessizliğin içinden tam 43 gün sonra akıl almaz bir hayatta kalma mücadelesi ortaya çıkacaktı. Ve bu mücadelede yalnızca doğayla değil, insanın kendi sınırlarıyla da yüzleştiği bir savaştı. Peki bir insan böyle bir yerde tam 43 gün boyunca nasıl hayatta kalabilir? Eylül 1990'da Avustralyalı bir tıp öğrencisi olan James Scott bir mektup yazdı. Ardından kağıdı katladı, bir zarfa koydu ve mühürleyip postaneye bıraktı. Mektup ilginç bir yere gidiyordu. Evet, dünyanın en az gelişmiş ülkelerinden biri olan Nepal'e. Bu genç okulunu bitirmek için yapması gereken bir görev için yararlı olabileceği bir ülkeye gitmek istemişti. Ancak zaman geçmesine rağmen Katmandu'daki bir hastaneye gönderilen bu mektuptan herhangi bir cevap gelmiyordu. Aradan neredeyse bir yıl geçmişti. Ancak James kararlıydı. En yakın arkadaşıyla birlikte Nepal'e gitmek üzere bir uçak bileti aldı. Uçuşa birkaç gün kalmıştı ki hastaneden bir onay mektubu geldi. Uzun zamandır beklediği bu cevabı almak o zamanlar 22 yaşında olan bu genci son derece mutlu etmişti. James için her şey yolundaydı. Harika bir tıp fakültesine gidiyor, en iyi notları alıyor ve Nepal'deki görevinin ardından Avustralya'ya dönüp evlenmeyi planlıyordu. Güney Asya'da onu bekleyen macera için de oldukça heyecanlıydı. Aslında James pek de heyecan aramıyordu. Ancak oldukça aktif bir yapısı vardı. Haftanın her günü doğa yürüyüşü yapıyor, zorlu doğal arazilerinde bisiklet sürüyor ve karateyle ilgileniyordu. Tüm bunlar temelde James'in genç, güçlü ve kendi kendine bakabilecek kapasitede biri olduğunu gösteriyordu. James Scott, en yakın arkadaşı Tim'le birlikte Eylül ayında Nepal'e ulaştı. Daha sonra anlaştığı hastaneyi birkaç kez ziyaret etti ve birlikte çalışacağı doktorlar ve hemşirelerle tanıştı. Bu insanlar ona boş zamanlarında Himalayalarda yürüyüşe çıkabileceğini söylediler. Öte yandan Katmandu, Everest Dağı'na da en yakın yerleşim yerlerinden biriydi. Tabii James yürüyüş yapmaktan hoşlansa da tırmanmaya karşı bir ilgisi yoktu. Hatta yükseklik korkusu vardı. Dolayısıyla Himalayalar onun için yeterliydi. Katmandu'ya yerleştikten sonra James ve Tim hemen Johnson yolunda yürüyüşler planlamaya başladılar. İlk planları da ormanlardan, kayalık arazilerden ve dünyanın en derin yollarından geçen popüler bir yürüyüş rotasıydı ve yolculuğun tamamlanması bir haftadan fazla sürecekti. Sonunda yola çıkma günü geldi. James ve Tim bunun keyifli bir yürüyüş olduğunu hemen fark etti. Birkaç gün içinde 3000 metre yüksekliğe ulaştılar ve burada muhteşem manzaralarla karşılaştılar. Hava oldukça soğuktu. Buna rağmen yolda ekipmansız birkaç yürüyüşçüyle karşılaştılar. Aslında çok fazla ekipman taşıdıkları için bu noktada kendilerini biraz gülünç hissettiler.
Bu yüzden rehberlere yanlarında getirdikleri ekipmanları verdiler ve yola sadece sırt çantalarıyla devam ettiler. Birkaç gün sonra da Himalayalardaki yürüyüşü başarılı bir şekilde bitirdiler ve mutlu bir şekilde Katmandu'ya döndüler. Aslında yolculukları o kadar iyi geçmişti ki James işe başlamadan önce bir yürüyüş daha planlamak istedi. Ancak bu yürüyüş Aralık ayı sonlarında başlayacaktı. Himalayalardaki şartlarsa her dönem değişiyordu. Aslında ikili bu sefer çok daha zorlu bir rota olan Helambu yolunu kullanmayı planlıyordu. Aralık ayı geldiğinde ve yolculuk için son hazırlıklarını yaptıklarında sırt çantalarını daha az eşyayla doldurdular. 21 Aralık'ta da yürüyüşlerine başladılar ve ilk dinlenme noktalarına vardıklarında birkaç Alman yürüyüşçüyle tanıştılar. Almanlar yürüyüşün o kadar da zor olmadığını söylüyorlardı. Yine de onlara göre yolda görülecek pek fazla şey yoktu. Bu yüzden James ve Tim planlarını gözden geçirmeye karar verdiler. James çantasındaki Nepal haritasını çıkardı ve rotayı değiştirmek üzere yeni patikalar aradı. Bunun üzerine Almanlar ikili için çok daha iyi bir harita çıkararak onlara yardımcı oldular. Böylece yeni yolculukları başlamış oldu. İlk olarak Helambu patikasının bir kolu olan Gosainkund patikasına yöneldiler. Yolda ilerlerken Mark Fulton adında bir adamla karşılaştılar ve sohbet etmeye başladıklarında Mark'ın Avustralya aksanıyla konuştuğunu hemen anladılar. Oldukça iyi anlaşan 3 Avustralyalı yola birlikte devam etmeye karar vererek Helambu yolu boyunca yürümeye devam ettiler. Ancak yolda Tim bir bacak sakatlığı geçirdi ve bir noktada ağrısı dayanılmaz hale geldi. Gencin Katmandu'ya dönmesi gerekiyordu. James ise onunla birlikte döneceğini söyledi. Ancak Tim Mark'la birlikte yürüyüşü tamamlaması konusunda ısrar etti. Bir süre konuştuktan sonra James ikna oldu. Ardından Tim geri dönüş yolu için haritalardan birini istedi. James ise yanlışlıkla Almanlardan aldığı yeni haritayı ona verdi. Öte yandan Tim yanlarında bulunan tek çakmağı da James'e vermeyi unuttu. Böylece ayrılıp yola koyuldular. James ve Mark günün geri kalanı boyunca Himalayalara doğru yürümeye devam etti. Ertesi gün Gosainkund'la kesişen Terapati adlı bir bölgeye vardılar. Burada Gosainkund'tan onlara doğru gelen birkaç yürüyüşçüyle karşılaştılar ve iki grup sohbet etmeye başladı. James ve Mark yolun devamı hakkında bilgi toplamak istiyordu. Geri dönen yürüyüşçülerse kesinlikle zorlu bir patikaya doğru ilerlediklerini ancak çevrede kar olmadığı için geçişin kolay olduğunu belirttiler. Yola devam edip bir sonraki dinlenme noktasına ulaşan gençler uyuyup dinlendiler. Ertesi sabahsa büyük bir sürprizle uyandılar. Gece boyunca hafif de olsa kar yağmıştı ve bulutlar endişe verici görünüyordu. İkili daha fazla bilgi almak için pansiyon sahibiyle konuştu. Pansiyon sahibi de onlara hava durumuna göre o gün kar yağmayacağını ve yolda sorunsuz bir şekilde ilerleyebileceklerini söyledi. Böylece sabah 7.30 civarında James ve Mark pansiyondan ayrılarak 1,5 saat boyunca bozulmamış bir patikada ilerledi. Yol harika dağ manzaralarıyla kaplıydı. Ancak zaman ilerledikçe koşullar değişmeye başladı. Sıcaklık belirgin bir şekilde düşmüş ve bulutlar yoğunlaşmıştı. Kısa süre sonra kar da yağmaya başladı.
Ancak bu geceki gibi hafif bir yağış değildi. James ve Mark'ın görüşü neredeyse tamamen kapanmıştı ve karlar ayaklarının altında birikmeye başlıyordu. Kısa süre içerisinde fırtınaya dönüşen yağış patikayı tamamen kapatmıştı. Bunun üzerine James endişelendi ve geri dönmeleri gerektiğini düşündü. Ancak daha karar vermeden kendilerini bir derenin iki kıyısında buldular. Evet, artık birbirlerini göremiyorlardı. Öyle ki 15 dakika boyunca birbirlerini aradıktan sonra bir araya geldiler. James koşullar hakkındaki korkularını hemen Mark'a iletti. Ancak Mark onu pek umursamadı. Bu tepki karşısında ne yapacağını bilemeyen James bir süre düşündükten sonra geceyi geçirdikleri kulübeye dönmeleri gerektiğine karar verdi. Mark ise yola devam etmek istiyordu. Böylece kısa bir tartışmanın ardından zıt yönlere gitmeye karar verdiler. James ayak izlerini takip ederek geldiği yoldan dönmeye çalışıyordu. Ancak kar yağışı o kadar şiddetliydi ki izler çoktan silinmişti. James çok geçmeden kayboldu. Bunun farkında olan genç, yakındaki derenin etrafında bir köy olabileceğini düşünerek dereye doğru ilerlemeye başladı. Haritasını kontrol ettiğinde de Talu kasabasına doğru ilerlediğini gördü. 4 saat daha yürüdükten sonra içinde bulunduğu vadinin önemli ölçüde daraldığını ve yüksek duvarlarının hızla üzerine kapandığını fark etti. İleri baktığında ise birkaç derenin bir araya gelerek küçük bir nehir oluşturduğunu gördü. Kısa bir yürüyüşten sonra James, vadinin ve nehrin giderek daraldığını anladı. Evet, burada gördüğü şey bir şelaleydi. Ancak James aşağı inmenin bir yolunu bulabileceğini umarak aşağı baktı ve başının dertte olduğunu anladı. Buradaki yükseklik yaklaşık olarak 30 metre civarındaydı. Yani aşağı inmesi söz konusu bile değildi. Ancak geri dönmesi de mümkün görünmüyordu. Geriye kalan tek seçenekse yukarı çıkmaktı. Daha önce belirttiğimiz gibi James'in tırmanıcılıkla arası pek iyi değildi. Ancak yeterince yükseğe çıkarsa hava şartlarının düzelmesini bekleyebileceğini düşündü. James kaya duvarının şelale kadar yüksek olduğu sonucuna vardı ve sonraki 2 saat boyunca en tepeye ulaşana kadar kaygan çıkıntılardan ilerledi. Bazı noktalarda sadece parmaklarıyla tutunabiliyordu. Sonunda da başarılı bir şekilde uçurumun üzerine ulaştı. Ancak o kadar yorulmuştu ki bitkinlikten yere yığıldı. Burada James kendisine barınak olacak bir kayalık buldu. Gücünü toparlamak için dinlendi. Öte yandan bir tıp öğrencisi olduğu için hipoterminin böyle bir durumda ne kadar tehlikeli olabileceğini biliyordu. Ve bundan korunmak için çıkıntının altında soyundu. Havlusunu çıkardı ve vücudunun her yerini kuruladığından emin oldu. Çünkü saatlerce soğuk ve ıslak bir şekilde ilerlemişti ve kıyafetleri sırılsıklamdı. O gece işini bitirdiğinde uyku tulumunu başına geçirerek bu kayalık çıkıntının altında kamp kurdu. Sabah olduğunda ise içinde bulunduğu durumdan kurtulmak için çaresizce yürümeye başladı. Daha sonra farklı bir dere buldu ancak kar o kadar derindi ki James zar zor ilerliyordu. 2 saat geçtiğinde sadece 1 kilometre yürümüş olduğunu fark etti. Saat 16'ya geldiğinde kamp yapmak için başka bir çıkıntı buldu. Daha önce olduğu gibi kıyafetlerini çıkarıp kendini elinden geldiğince kuruladı. Geceyi geçirmek için uzandı. Ancak önceki geceden çok daha fazla titriyordu. Aslında bir noktada geceyi atlatamayacağını bile düşünmüştü.
Hatta kalkıp sırt çantasından bir kalem ve defter çıkardı ve ailesine bir mektup yazmaya başladı. Kendini bu duruma soktuğu için suçluluk duyuyordu. Mektup bittiğinde defterini kaldırdı ve tekrar uzanıp sonunu bekledi. 29 Aralık'ta, yani James'in Tim'le Katmandu'da akşam yemeği için buluşmasından 5 gün sonra James'in ablası Joanne Robertson'ın telefonu çaldı. Kocası aramayı yanıtladı ve duyduklarını eşine anlattı. Tim, James'in kayıp olduğunu söylemişti. Haber Joanne'i sarstı ve kadın ne yapacağını bilemedi. İlk düşüncesi Nepal'e gitmek oldu. Ancak bu sırada Avustralya Dışişleri Bakanlığı da James'in kayıp olduğunu duymuştu. Yetkililer Joanne'e Nepal'e gitmek yerine kardeşini araması için Katmandu'da yaşayan Carl Harrison adlı bir dağcılık uzmanına ulaşmasını önerdiler. Ertesi gün Carl'la birlikte bir arama ekibi yola çıktı. James'in ailesi son derece endişeliydi. Joanne sık sık Dışişleri Bakanlığı'nı arıyor ve bir haber olup olmadığını soruyordu. 2 Ocak 1992 tarihine gelindiğinde bölgede yalnız bir yürüyüşçünün görüldüğüne dair raporlar alındığı bildirildi. Öyle ki bunun James olduğundan eminlerdi. Joanne ailesini arayıp iyi haberi verdiğinde herkes derin bir nefes aldı. Ancak oturup telefon beklemek herkes için dayanılmaz bir hale gelmeye başlamıştı. Özellikle de Joanne için. Kadın o gün Nepal'e seyahat vizesi aldı ve 7 Ocak'ta da ülkeye doğru yola koyuldu. Katmandu'ya vardığında James 16 gündür kayıptı. James ise bu sırada yanında getirdiği çikolataları bitirmiş ve hayatta kalmak için kar yemek zorunda kalmıştı. Dahası bulunduğu yerden yürüyerek çıkma ihtimali olmadığını da fark etmişti. Yani tek şansının bir helikopter tarafından fark edilmesi olduğunu biliyordu. O anlarda kayalık çıkıntı onun evi gibi olmuştu. Ne yiyeceği ne de ateşi vardı. Yapabileceği tek şey uyumak ve kitap okumaktı. Ancak hissettiği açlıktan onu uzaklaştıracak hiçbir şey yoktu. Uyanıkken sadece yemek düşünüyordu. Öte yandan genç bir süredir ayaklarını hissedemiyordu. Ayakkabılarını ve çoraplarını çıkardığında ayaklarının masmavi olduğunu gördü. Daha sonra tıbbi çantasına uzandı ve bir çift diseksiyon makası çıkardı ve ayağının yan tarafına sapladı. Tüm bunların yanı sıra James zaman zaman korkunç hayvan çığlıkları duyuyordu. Bu seslerle uyandığı bir gün etrafa göz atmak istedi ve büyük siyah bir figür gördü. Bu bir Himalaya siyah ayısıydı. Ayı James'e çok yakındı. Genç diseksiyon makasını aldı ve ayıya doğru yönelerek bağırmaya başladı. James bu noktada cinnet geçiriyordu. Düşündüğü tek şey ayının onu çabucak öldürebileceğiydi. Ancak ayı korktu ve yamaçtan yukarı fırlayıp gözden kayboldu. Yine de genç sonraki 5 gece boyunca ayı sesleri duymaya devam etti.
Öte yandan kurtarma ekipleri Himalayalardaki koşullar nedeniyle büyük zorluklar yaşıyorlardı. Hatta aralarından kaybolanlar bile olmuştu. Nepal'e gelen Joanne ise kardeşine çok daha yakındı. Ancak hala elinden bir şey gelmiyordu. Aslında kadın, James'i gördüğünü söyleyen yürüyüşçüleri bulmuştu. Bu insanlar gördükleri kişinin James olduğundan eminlerdi. Ancak aralarından biri daha önce tek başına yürüyen bir yürüyüşçüyle daha karşılaştıklarını söyledi ve onu James'le karıştırdığını belirtti. Bu Joanne'in umutlarını yerle bir etmişti. Öyle ki James 21 gündür kayıptı ve çalışmalar sonuç vermiyordu. Joanne bu sırada Katmandu havaalanında köylü bir kadının ona anlattıklarını hatırladı. Kadın durumu öğrenince Joanne'e bir Budist lamaya gitmesini söyledi. Bir Avustralyalı için bu garip bir öneriydi. Ancak bu köylü kadın lamaların başkalarının göremedikleri şeyleri görebildiğini iddia ediyordu. Aslına bakarsanız Joanne bu öneriyi pek ciddiye almamıştı. Ancak işler tamamen umutsuz bir hal alınca bunu denemekten zarar gelmeyeceğini düşündü ve bir Budist lamaya giderek ona durumu anlattı. Sonrasında ona James'in kaybolduğu düşünülen bölgenin haritasını gösterdi. Lama birkaç saniye boyunca harita üzerinde dua etti ve sonra haritaya baktı. Daha sonra parmağını belirli bir alana koydu. Fedi, Gopte ve Talu kasabalarının oluşturduğu bir üçgeni işaretliyordu. Adam aramaların bu bölgede yapılması konusunda ısrar etti. James'i burada bulacakları konusunda emindi. Bunun üzerine Joanne Lama'ya James'in hala hayatta olup olmadığını sordu. Lama ise kadına kardeşiyle tekrar buluşacağına emin olduğunu söyledi. Öte yandan arama sırasında ekipler Mark'ı da arıyorlardı. Ancak Mark kendisini yerel bir köye götüren başka bir yolu takip ederek Himalayalardan çıkmayı başarmıştı. Olaylardan haberdar olduğunda ise Joanne'i aramış ve ona James'le Fedi ve Gopte arasında bir yerde ayrıldıklarını belirtmişti. Aslında bu çarpıcı bir açıklamaydı çünkü James'in güneybatıya geri döndüğünü gösteriyordu ve arama ekipleri de buraya çok uzaklardı. Himalayalarda mahsur kaldıktan tam 30 gün sonra James sonunda birilerinin onu aradığını anladı. Uzaklardan bir ses duyuyordu. İlk başta rüzgar sesi sandığı şeyin aslında bir helikoptere ait olduğunu anladı. Bir anda uyku tulumundan fırladı, bir açıklığa doğru yürüdü ve dikkat çeken giysilerini üzerine giydi. Helikopterin kendisinden yaklaşık 10 kilometre uzakta olduğunu tahmin ediyordu. Ancak gencin gücü giderek tükeniyordu ve ses de uzaklaşmaya başlamıştı. Bir süre sonra ses tamamen kesildi. Yine de James umudunu kaybetmiyordu. Çünkü ailesi için hayatta kalmak istiyordu. Himalayalardaki 42. gününde bir kez daha kendisine yaklaşan bir helikopter sesi duydu. Kalan tüm gücüyle uyku tulumundan çıktı ve bir kez daha aynı yere gitti. Helikopter 20 dakika boyunca James'in etrafında döndü. James ise yorgunluktan baygınlık geçirmek üzereydi. Öyle ki yere yığılana kadar el sallamaya devam etmişti. Birkaç dakika içinde helikopter gözden kayboldu. Ancak bu sefer James görüldüğünü biliyordu. Yine de bulunduğu yere ulaşmalarının günler süreceğinin farkındaydı. Aslında o zamana kadar ölmüş olacağından emindi.
Bir diğer yandan Joanne her gün telsizin başına oturup dağlardaki arama ekiplerinden bir çağrı gelmesini bekliyordu. O gün telsiz aniden cızırdadı ve James'i bulduklarına dair bir mesaj geldi. Joanne hem çok mutlu hem de şaşkınlık içindeydi. Bir süre sonra bir kurtarma ekibi yürüyerek yola koyuldu. James ise yeni evi olan kaya çıkıntısının altında uyku tulumunda yatıyordu. Aniden bir ses duydu ve tüm gücünü toplayarak ıslık çalmaya başladı. Ekipler bu sesi duydular. James ise son gücüyle ıslık çalmaya devam ediyordu. Kısa süre sonra hipoterminin eşiğinde olan genç çömelmiş iki adam gördü. Herkes şok içindeydi. Çünkü Himalayaların bu bölümünde hiç kimsenin 10 günden fazla yaşayamayacağı söyleniyordu. Ancak James 43 gün hayatta kalmıştı. Ertesi sabah bir helikopter geldi ve genci götürdü. İniş alanında bekleyen Joanne, kardeşini gördüğünde koşarak ona sarıldı. James o an tanınmaz bir halde olsa da kısa sürede iyileşti ve hayatına devam etti. Bugün hala James'in dağlarda geçirdiği o günler, sınırları zorlayan bir yaşam mücadelesi olarak hafızalarda yerini koruyor. Peki sizce böyle bir durumda hayatta kalmak için neye ihtiyacınız olurdu? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.